Guli. Popescu. Hakan Ünsal. Ahmet. Şimdi Hacı. Helveg üzerinde. Ngoti de oraya doğru gelmişti ve Hacı'ya yapılan hareket faul. Helveg işte bu görüntüde çelme atıyor ve serbest atışa neden oluyor. Ümit. Arif'in alan değiştirmesini bekledi. Arif Maldini, Maldini omuzuyla itiyor, oyun alanının dışına atıyor ve de hakem de omuz omuza yapılan mücadele olarak değerlendirip kale atışına karar veriyor. Ne dersin Tanju?
Kabul etmiyorum çünkü Arif süratliydi, geçebilecekti. İşareti normal görmüyorum. Tabii endirekt bir şey olabilir. Olması gerek.
Ngoti. Veya taç atışı Galatasaray'ın. yirmi dördüncü dakika, yirminci dakikada Weah'ın attığı golle Milan karşısında Galatasaray Avrupa Şampiyonlar Ligi H grubundaki son karşılaşmasında bir sıfır yenik oynuyor. Capone. Yine Popescu ile oynuyor. Taffarel. Helveg. Şimdi Albertini. O da kalecisini tercih ediyor. Fatih Terim doğal olarak gerilimli. Hakan Ünsal Hacı'dan önce.